Aa, Erdem minyonlu balon aldı. Erdem indir balonunu. İndir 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 indir. Bırak. Aa, uçtu. Erdem'in minyonlu balonu. Yeni aldık değil mi? Uçuyor bu balon. Erdem'in balonu uçabiliyor. Neli bu balon Erdem?
Windows.
Minyonlu. Minyonlu. Arkası da mı aynı? Aa, arkası da aynı, önü de aynı. Evet, çok güzel değil mi? Daha önce almıştık, patlamıştı ama değil mi? Orası farklı mı? Orada da başka mi? <gasps> Burada başka minyonlar var. <laughs> Birinin ağzı açık gördün. Biri de somurtkan. Biri de diğerine bakıyor. Bu ne yapıyor ya böyle diyor.
Peki bu? Bu.
Ha? O, onu bilmiyorum ya. O da bir karakter ama onun adını bilmiyorum ben. Sen biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ya. Aa.
Sen cebinde yer.
Hı. Ne? Neyi var?
Cebinde yer.
Cebi. Cebi var. Cebi var, dişleri de var. Gördün mü dişlerini?
Ve
Gözleri, gözlük takmış. Evet. <laughs> Çok güzel.
ve
Evet. Biz ne yapalım biliyor musun? Minyonlu squishy yapalım evde.
tamam.
Tamam mı? Buna bakarak yapalım, olur mu? Ha?
Sen bu bu.
Tamam mı? Evet. Bırak bakayım uçacak mı? Bırak, bırak. Bırak. Hadi bırak. Aa, kaçıyor. <laughs> Kaçamaz çünkü bağlı değil mi?
Var.
Evet. Minyonlu balonumuz. Dur şöyle uzaktan da çekeyim mi? <laughs> Çok güzel. Bak bana.
Bakıyorum.
Çok güzel değil mi?